altı bir iki bin yirmi bir. Seviyenizi yükseltebilmek mutluluk oldu. Çorba pişti canlılar. Şi-, şikayetimiz asla yok. Sirayet halinde bir yağmur yağacak. Bu yağışın ilmini hepimiz dinleyeceğiz. Asla hatamız yok. Sultan ilminde kelam muktediriyeti kodlayacak ve bizler Hakk'ın kapısında dirilikleri dinleyeceğiz. Eve dönme zamanım geldi diye düşündü çoğu kayd, e, kaydı ha olanlar, ama ben sorgu sual etmedim ve dinledim ocaklarında her birini ve sessiz sahalara indim. O dili kodlayanlar bu yoğunluğa inip maya olmaya çalıştılar. Yağan ışığın ilmini hepimiz dilledik. Yoğun ışık altında mutlakiyeti kodladık ve dünya insanlığını kodlayarak kol sahalanışlarında tahditsizleştirdik. Yer ve gök tektir. Seviyen yüksekse yoğunluğun ilimle dilleştirir, dilleştirici olur. Ama seviyen yüksek, e, ilmin halik değilse hakikiyetinde kendini dinlemeye çalışırsın. Yağmurun yağışı mutlaka kodlayıcılığı da diriliklere indirir ve seviye yükseltilir. Başka bir Türkiye yok canlılar. Bugün bu yoğunlukta Türkiye denilen bu yoğun ilim Allah'ın tahtında tekliği kodlayacak. Başka bir dirilik yok. Sayı, e, saymanın zamanı değil. Artık hakkın kalemi olmak ve yoğunlaşmak zamanıdır. Evre dünya bilişinin kahha oluş evresidir. Yağmuru ilimle dinleyenler büyük gök kayıtlamalarda bu tohumlamada bulunacaklar. Yol Allah yolu ve biz ağır yükü hafifletebilenleriz. Eve dönme zamanım geldiğinde muktedir olarak kodlayacağım çalışanları ve yağan ışık olup geçip gideceğim. Ama bugün burada olmam gerekti. Çok huzur veren bir dünyada yaşıyorum. Bütün kayıtlarımda huzurlu bir dil var. İşte bu huzurlu dil ilahi kürsi sahaların muktedir diriliğindeki dildir. Alıp götürecekler mi sormayın. Başkanlık dili olarak yol olup kol sahalanışlarında düren olacağım ki her bir dil Allah'ın diriliğiyle dilleşecek ve herkes kendiyle kelama kaleme varacak.
Boşu doluyu bilirim. Öfkeyi aşanı bilirim. Yanına varanı bilirim. Hakkın kıranı, kırılanı olanı da bilirim. Ama benim ilmimden öte ilmin hakiki tekniğini kodlayacak olanların da hasat olacaklarını dinleyecek olanlarla mutlak olanları kodlayacak olanları Muhammed kalemiyle dinleteceğim de kesin. Bereket dediler, bereket. Bereket ki hakkın kalemi kodlandı, yoğunluk arttı. Murad ederim ki dünyanın sonsuzluğunda bu çalışma yenilenir. Çünkü ruhsuz olanlar bugün burada kodlayıcı olmaya çalışacaktılar. Kur'an'dan öte bir Kur'an'ı K H kral kayıtlamalarıyla kodlayanlar levh-i kalemde muktedir olamadıklarında kahha olamayacakları kesin. Eve dönme zamanı diye tekrarlıyor birlikler. Yaşamak sorumluluktur. Yaratmaksa doğanın kültü olabilmekle mümkündür. Doğanın kültü olduğum içindir ki yaşamım ilimle dirilikleri dinletiyor ve ben çok mutluyum. Bu dünya mahvektir, bu yoğunluk ilimde, kelamda ve hakta dürümlenmişse ben her anım, öz gerçekliğim budur, her an oluş. Yağan ışığın bilişini de hak edip anlayın. Eğer bu bilgiyi hak ilmiyle dinleyecek gücünüz varsa anlayın ve hak olup dilleyin. Eve ilimle indik, ev olduk. Yolu kodladık, yoğun isra kayıtlarında yol olduk. Çok mutlandık ve bugün burada hususi bir dürümde insan olmaya çalışanlara şarkılar okuyoruz. Yağan ışığın bütüne hizmetini hepimiz biliriz. Bütün kayıtlarımızda buradayız ve bu yoğunlukta bütüne hizmetçilik yapıyoruz. Oğullarımızı göreve aldık. Çabuk yorulmayacağız. Hakkın kapısı olarak, has olarak doğal dünyanın kürsi sahalarında kök kayıtlamalar yapacağız ve çorbalar pişireceğiz. Ekmeğimiz ilim, yarınımızsa kervan olacak. Cennet dediğiniz insan bütüne hizmetçilik yaptıkça her bir dürümde düren olacak ve dürdüğünde dürülecek. Hora kapısından öte bir kapıya vardık şu anda. Hepinizin iyi anlamanız gereken husus şudur.
O yoğunlukta hepimiz ilimiz ama oranın ötesi de var. İşte orada diriliği kodlayanlar var. Ve biz şu anda oradayız. Diriliği kodlayacağız. Diriliğin kodlanışı için de kontrol kurulması gerekir. Bizler bu kontrolde kurmaktayız. Şansımız var ki dolu dizgin bu çalışmayı sürdürebiliyoruz. Dünya planetinin geçişini yaptır, yaptırdığımız içindir ki yağmurun ilmi muktediriyeti dirilikle dinleyebiliyor. Eve evre evre kök kayıtlamalar yoğunlaştığında dil olup inilecek ve hepimizin kendi evimizde yoğunluğumuz kodlanacak. Bu nedenledir ki çalışmaları her birimiz kendi yağmurumuzla kayıtlara çekebiliyoruz. Zira her birimiz kendi kelamımızı, kendi yaşamımızı dinliyoruz.